Tospik'in Tuhaf Maceraları 9. sezon 1. bölüm. Karakterlerin tuhaf görünüşleri. Merhaba dostlar. Bildiğiniz gibi ben Tospik. 9. sezonumuzla da sizlerleyim. 27 Temmuz'da sizlerle olmak güzel olacak. Sizce dizimiz güzel mi? Neye benziyorum ben? Ben neyim? Karpuz mu? Glitch yüzünden bunlara dönüştük. Tospik'in dediği doğru. Glitch yüzünden karakterler garip şeylere, yani kendi olmayan oyuncaklara dönüşüyorlar. Spoiler, filmde düzelecekler. Kırt, kırt, belimi düzelteyim. Ay, kırt. 9 gündür uyuyorum ya. Ne alaka ya, daha yeni uyandım. Beyin kargaşası. Ay, ay. Neden ben iki tane ahtapot oldum? Hem de birleşik. Hiç bilmiyorum Karabaş. Bana bakın. Ben bir domuz oldum. Ben Puffy. Çok garipsin Puffy. Neden bir domuza dönüştün acaba? <gasps> 3. Sana ne oldu? Hayır, o sadece bir tasma. Ben buradayım. İneğe dönüşmüşsün. Bö. O ses nereden geliyor? Benim Pamuk. Noel babalı terliğe dönüştüm. Ama oyuncak haliyle. O ses de nereden geliyor? Devam edecek. Sonraki bölümde görüşürüz. Tabi hala karpuzum.